PERYÖN İnsan Kongresi'nde şimdi Twiser standında Ongun Bey ile beraberiz. Orhun Bey merhaba, kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz, sizler nasılsınız efendim?
Sağ olun, bizler de gayet iyiyiz.
Evet. Twiser ne zaman kuruldu? Sürece istinaden hangi faaliyetler yapıyorsunuz? Hangi sektörlerde iç içesiniz? Kimlere hitap ediyorsunuz?
Tabii ki Twiser 2021 yılının Ocak ayında kuruldu. Biz HR Tech alanında faaliyet gösteren bir teknoloji şirketiyiz. Objectives and Key Results, hedefler ve anahtar sonuçlar diye özetlediğimiz bir metodoloji hayata geçiren güzel bir yazılımımız var. Türkiye'de 70'in üzerinde müşterimiz var. Bunun için arkada logolarında gördüğünüz devlerden hızlı büyüyen şirketlere kadar geniş bir spektrumda çalışıyoruz. Bizim önceliğimiz yeni nesil performans değerlendirme yöntemleriyle bir şirkette amaç birliği sağlamak, iki şirketleri daha çevik hale getirmek, değişen pazar şartlarına, değişen ekonomik koşullara uyumlanmalarını sağlamak. Üçüncüsü de çalışanın emeğinin adil değerlendirilmesini sağlayarak çalışandaki bağlılık ve aidiyet duygusunu arttırmak. Özellikle içinde bulunduğumuz bu sessiz istifa döneminde, işlermanın olduğu dönemde şirketlerde ciddi bir çalışan bağlılığı artışı yakalayabiliyoruz. Sağladığımız platform sayesinde bir organizasyonlarda fonksiyondan bağımsız bir amaç birliği kurulmasını sağlayıp tüm şirket aynı yöne bakmasını, tüm şirket aynı yöne ilerlemesini sağlıyoruz. Bir de bence en değerlisi, ben bir uzman da olsam bir şirkette, ya benim yaptığım bu iş, bu proje, bu görev şirketin stratejisine nasıl hitap ediyor? Şirketin finansallarına benim katkım oluyor mu? Oluyorsa nasıl oluyor? Bunu ölçümlenebilir ve görülebilir hale getiriyoruz.
Çok güzel. Çözüm ortaklarınız gördüğümüz gibi bayağı bir var. Sayabilir misiniz onları da yine?
Tabii ki çözüm ortağımız, bir çalışımız aklımdan bu sıradan başlayalım. Boyner, Hayat Kimya, Yıldız Holding, Yapı Kredi Bankası, sahibinden, Nuh Çimento, MES, CMS Cant. Aklıma ilk gelenler 70 üzerinde, hepsini sayamadım. Sayamadıklarımda kusura bakmasınlar. Yani çok keyifle çalışıyoruz. Onlara yardımcı olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Sizlerin verdiğiniz hizmete yönelik olarak belli bir sektör yok anladığım kadarıyla. Böyle sağlık, gıda, inşaat değil. Her şeye hitap ediyorsunuz. Her sektöre hitap ediyorsunuz değil mi?
Çok doğru. Biz insana dokunan bir iş yaptığımız için biz hedef belirleme ve hedefin yıl sonunda şirket performansıyla çalışan performansını bağlama noktasında çalışıyoruz. Bir sektör bağlamamız yok. İnsan her yerde insan gözüyle bakıyoruz. Yani içine yazdığımız hedefin metni değişebilir ama bu hedefi verme metodolojisi, çalışanın bağlılığını ve şirkete katkısını artıracak şekilde olmasına baktığımız zaman bir sektör bağlılığından kurtuluyoruz.
Çok güzel. Eklemek istediğiniz bilgileriniz olabilir mi?
Tabii ki yani bu konuda merak edenler, özellikle yetenek bulmada ve yeteneğini tutmakta zorlanan şirketler için mutlaka bizi ziyaret etmelerini rica ederim. İster burada standımızda olabilir, web sitemizde veya LinkedIn sayfamızda kendileriyle hiçbir şey olmasa da bir konuşmaktan, dünyada neler oluyor, Türkiye'deki iyi uygulama örnekleri neler, bunları paylaşmaktan çok keyif alırız.
Ongun Bey, hazır böyle demişken sizlere ulaşmaları açısından sosyal medya hesaplarınızı, internet sitenizde tekrardan Verebilir misiniz?
Tabii ki internet sitemiz www.twiser.com. LinkedIn sayfamız da Twiser. Twiser OKR ismiyle hem YouTube'da hem de Instagram'da varız.
Bu arada son olarak aklıma geldi, özür dilerim böyle. Merkeziniz İstanbul mu? Nasıl? Nereden? Bir dakika. Evet. Tamam kesersin. Ongun Bey, merkeziniz nerede acaba?
Şu anda şirket merkezimiz İstanbul'da. Amerika'ya bir ofis açılışımızı yaptık geçtiğimiz aylarda. Amerika'da ve bölgemizde de Orta Doğu bölgesinde hızla büyümeye devam ediyoruz. Ama ana merkezimiz Türkiye'de, İstanbul'da. Biz Türkiye'den çıkan bir markayız. Dünyada bu alanda sözü geçen, en önde gelen bir Türk markası olup ülkemiz adını dünyaya duyurmak için çalışıyoruz. İyi yeni bir yatırım aldık, bir yatırım turundayız. Orada güzel sonuçlar elde ettik. Hem yurt içinden hem yurt dışından yatırımcılar teveccüh gösterdiler. Onunla da gurur duyuyoruz.
Çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyorum. İyi etkinlikler.
Ben de size çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için. Tüm dinleyicilere de bize kulak verdikleri için ayrıca teşekkür ederim. Görüşmek üzere.